Merhaba ShiftDelete.Net izleyenleri, şu an Kaan'ın elinde aslında benim kullanmam gereken bir cihaz var ama kendisi <laughs> şu an üstüne çökmüş durumda.
Şöyle hemen sarılayım.
Ne var abi? Bu canavar ne?
Abi MSI GE72 7RE model isimli oyuncu dizüstü bilgisayarı var. Detaylı inceleme öncesinde tabii ki kutusundan çıkartacağız bu canavarı. Çünkü gerçekten çok çok etkileyici. Özellikle e-spor oyuncuları için işte Overwatch, LoL, CSGO. Neden? Onu da söyleyeceğiz ama istiyorsan öncesinde kutusunu bir açalım. Bir cihaza bakalım.
Ne varmış bir bakalım.
Hadi bakalım. Çok büyük bir kutusu var.
Şunun detaylarına da bakalım.
Şunlardan da bir bahsetmek istiyorum önce. Bilgisayarın dikkat çeken çok sayıda özelliği burada aslında gösteriliyor bizlere. Bunlar neler? True Color teknoloji burada hem ekran hem de aydınlatma tarafındaki renk desteklerinden bahsediliyor. Cooler Boost 3 özelliği, çift fanlı soğutma sistemi. Bu gerçekten çok önemli. SteelSeries Engine 3 oyuncular için özel geliştirilmiş bir klavye. Buna sahip. 3. nesil SSD, PCI SSD desteğine sahip. Killer Ethernet E2400 ile birlikte online oyuncular için de gerçekten çok etkileyici bir hani gecikme sürelerini düşürtecek bir Ethernet desteği sunuyor. Bu da önemli özelliklerden bir tanesi. İstiyorsan teknik özelliklere bakalım. Teknik özellikleri buraya yazmışlar abi. Biraz bulmak zor oldu kutuda ama. Öncelikle işlemciden bahsedelim. 7. nesil Core i7 7700HQ işlemcimiz var.
Bir dakika araya gireceğim. Color kısmı çok tatlı olmuş. Black, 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 black.
Evet, simsiyah.
Tamam, bilgisayar siyah arkadaş.
Aynen. 17.3 inçlik Full HD 120 Hz'lik bir monitörümüz var ki bu bilgisayarın en dikkat çeken özelliklerinden bir tanesi bu. Buna ek olarak Nvidia GeForce GTX 1050 Ti 4 GB GDDR5 grafik yongamız var. 32 GB 16x2 şeklinde DDR4 bellek, 1 TB'lık 7200 RPM depolama ve 120 GB'lık bir SSD'ye sahip. Tabii FreeDOS olarak geliyor. Gerçekten çok çok etkileyici bir cihaz. Artık kutusunu açalım diyorum. Ne diyorsun?
Apache Pro. Zaten şeyden belli.
Apache Pro. Evet, kutuda güzel bir taşıma çantasıyla birlikte çıktı öncelikle. Şurada güç adaptörümüz var. Bunlardan çok fazla bahsetmeye gerek yok gibi. Şöyle çıkartalım. Bilgisayarı öncelikle kenara koyuyorum. Kutuda neler var onlardan bir bahsedelim. Adaptörün devamı burada. Çok irice bir adaptör değil. O yüzden taşıma konusunda çok rahatsızlık çıkaracağını zannetmiyorum.
Zaten yeni nesil bileşenler olduğu için güç tasarrufu noktasında da etkilidir. O yüzden de çok devasa bir şarj aletine ihtiyacı yok.
Aynen öyle. Buna ek olarak sürücü CD'leri mevcut burada. Hızlı kullanım kılavuzu, işte garanti durumlarının bulunduğu garanti kartı ve bazı dokümanlar mevcut. Burada da cihazla alakalı teknik veriler, teknik bilgiler Çok fazla kullanmayacağımız şeyler yer alıyor. Artık bilgisayara bir kavuşalım diyorum. Evet, MSI'nin klasik çizgilerini barındıran bir kapak dizaynı var. Şöyle göstermem gerekirse. Açalım şöyle bir de yavaş yavaş. Evet, karşınızda GE72 7RE modeli. 7RE'yi vurguluyoruz çünkü 7. nesil işlemciyle gelen modellerin koduyla birlikte tamamen arayabilmeniz için bu koda sahip olmanız gerekiyor. Yoksa önceki modelleri bulabiliyorsunuz. Kocaman bir bilgisayar abi. Anti-glare ekran, yani yansıma yapmayan bir ekranı var.
Hakikaten çok güzel.
17.3 inçlik 120 Hz'de çalışabiliyor ve Full HD çözünürlüğe sahip. Burada da tabii ki bazı dikkat çeken özellikler vurgulanmış burada da. Gerçekten çok şık bir cihaz. Özellikle tuş takımını çok beğeniyorum SteelSeries'i.
Şimdi ben ilk yorumumu yapayım. Daha cihazı hiç kullanmadık etmedik. Hakikaten arkadaşlar e-spor için üretildiği çok belli makinenin.
Aynen.
1060 veya 1070 kullanmıyor ekran kartı olarak. Onun yerine yine çok iyi bir çözüm olan 1050 Ti, bu arada hakikaten güçlü bir ekran kartı.
1050 Ti.
Bakmayın 50 rakamına.
Full HD için çok iyi.
Çok iyi bir ekran kartı. Aynı zamanda e-spor oyunlarında çok rahat etmenizi sağlayacak bir özelliği var. Ekranı 120 Hz.
Aynen. Şöyle giriş çıkış portlarına hemen bakalım. Bayağı zengin çünkü. Hiç kimsenin kullanmadığı Kensington kilidi.
Her seferinde söyleyeceğim bunu değil mi?
Söyleyeceğim abi çünkü artık çıkarsalar da olur yani. Ethernet portumuz var. USB 3.0 girişlerini görüyoruz. Burada HDMI, mini display port, bir USB 3.0 daha, bir adet Type-C ve altın kaplama mikrofon kulaklık jackları.
Neden? E-spor oyuncularına özel çünkü.
Aynen. Hemen bu tarafa geçelim. Burada güç adaptörünün bağlantı portunu görüyoruz. Kart okuyucu, USB 2.0 ve optik sürücü.
Enteresan. Hakikaten buna ben çok şaşırdım. Şeyde de yazıyordur. Kapağında da optik sürücü var.
Aynen, optik sürücü olsun ya. Bence kullanılır. Bunun dışında tabii SteelSeries'in Engine 3 oyuncu klavyesi de burada. Çiklet yapıda kullanılmış. Bu da güzel ve SteelSeries'te çalışıyor.
Zaten uzun yıllardır MSI notebooklarında SteelSeries'de çalışıyor.
Aynen öyle ve tuş basma hissiyatı gerçekten çok güzel. Ben beğendim. Testlerine başlayacağız. Burada özellikle Emine büyük iş düşüyor çünkü e-sport, Overwatch tarzı oyunları oynayacak.
Ben bir Overwatch oynarım onda ya.
Tabii biz de bunun dışında yüksek performans gerektiren Full HD'de böyle bilgisayarı terletecek oyunları da kuracağız ve detaylı incelemesini sizlere yapacağız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.